Rivayete göre 1270'li yıllarda Bağdat'tan Mardin'e, oradan da Diyarbakır'ın Hazro ilçesine gelen Şeyh Hasan Zeraki burada vali tarafından cezalandırılıp zindana atılıyor. Vali ve yakınında bulunanların zindanda olduğunu bildikleri Şeyh Hasan Zeraki'nin bir gün namaz vaktinde valiyle birlikte secdeye durması üzerine vali kendisinin zindanda olduğunu ve kimin çıkardığını soruyor. Zeraki Allah'ın yardımıyla hücresine giren güneş ışığıyla dışarı çıktığını söylüyor. Bir beyin hasta olan kızını iyileştirmesinin ardından Zeraki, itibarına ve özgürlüğüne kavuşuyor. Yaşadığı zaman boyunca sürekli ibadet eden Zeraki, hayatını kaybetmesinin ardından Hazro'ya bağlı Mirani köyüne defnediliyor. Bu tarihten sonra da Zeraki'nin kabri ziyaret yeri olarak vatandaşların akınına uğruyor. Ülgen köyünde yaşayan ve ziyaret sorumlusu olan Abdülrezak Ok, buraya sedyeyle gelenlerin yürüyerek çıktığını ileri sürdü. Ok, Türkiye'nin her bir yerinden felçli hastalar geliyorlar. Genelde 3 perşembe geliniyor. Ben kendi gözlerimle sedyeyle gelip yürüyerek çıkanları gördüm. Eski ismi Mirani, yeni ismi ise Ülgen Mahallesi, Hazro'ya bağlı.
İnsanlar her taraftan, Türkiye'nin her yerinde geliyorlar.
Sora sora gelebilirler dedi.
Doğusunda, batısında.
Annesi kısmi felç geçirdiği için Bitlis'ten Diyarbakır'a gelerek ziyarette bulunan Caner Özdemir tavsiyeler üzerine geldiğini söyledi. Özdemir, buraya gelmemin sebebi 20 gün önce annem kısmi bir felç geçirdi.
Giden hastalar şifa bulsun diye de o dolayı ziyareti gerçekleştirmiş durumdayız.
Şu an ayak ve kolları tutmuyor durumda ve dili de dönmüyor. Bir akrabamız Hazro'da böyle bir türbenin olduğunu ve giden hastaların şifa bulduğunu söyledi.
Allah herkese şifa versin diyorum.
Biz de bu nedenle ziyareti gerçekleştirmek için geldik.
Kesinlikle diğer hastalara da çağrım vardır.
Allah herkese ve bizim hastamıza şifa versin.
Bir an önce buraya gelip bulmalarını önce Allah'tan tabii ki, sonra bu.
Diğer hastalara da çağrım var. Bir an önce buraya gelip önce Allah'tan sonra da türbeden şifa alsınlar diye konuştu.